Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Saklambaç.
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 Saklambaç oynuyoruz ve ilk başta ebemizi seçmek zorundayız. Bunu biliyorsunuz. O zaman
Oynayacağım kişiler ablam. Tamam, göstermeye gerek yok.
Mesut. Nisa abla. Ve ben.
evet, o zaman seçiyorum ebeyi. Allah'ın dediği olur, olmazsa günah olur. Mesut ebe.
Durdurdum. Durdurdum.
Dur.
1, 2, 3.
Başla.
Oyun başlasın.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Merve. Bu da Merve oluyor. Ebe.
Meryem ebe.
<laughs>
Hayır.
Ya
Meryem ebe.
ebeledim. Buldu arkadaşlar. Tam gidip bakıyordum.
Ablam Mesut.
Kenardan çaktırmadan bakmış.
Mesut. Mesut ben öndeydim ha.
Ve buldu ebelen. Ama yine de ebeleyemedim.
Evet. O zaman part 2 başlasın. Durdurun. Evet.
Ben saymaya başlıyorum arkadaşlar.
O zaman baş.
Eller orta sesli.
2.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Orta.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ya seni çekiyordum ha.
Buldum. Ne düşünüyorsun?
Maalesef. <laughs> Merve ebeledi. <laughs>
Evet arkadaşlar, Mahmut'la ebeledik. Orada yoklarsa bitmiş şimdi.
Durdurun.
Ablam ben saklanacağım.
Bakma.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, önüm sağım solum sobe saklanmayan ebe.
Nisa, Merve, Nisa ablanın yanında dur. Nisa ablanın yanında dur.
Yanlışlıkla açtım çünkü araba geliyor diye korktum. Evet. O zaman yakalayalım değil mi? Kim olabilir ki? Şuraya gittim ben ya. Ama Mahmut mu? Aa, araba gerçekten de geliyor. Mahmut ebe, <laughs> Mesut ebe.
Nasıl gördün ya?
Arkadaşlar
Aa.
Şimdi kaybedenlerdeyiz.
Orada. Merve ebe. Merve ebe. Meryem yok.
Hey hey. Arkadaşlar Meryem'e
Ebeledim.
<laughs> Düşüyordum.
Ebeledim.
Mahmut Ebe.
Hayır sen.
Hayır senin de.
Ben.
İlk sen.
İlk sen.
Mahmut mu ben mi? İlk Mahmut'u dedim.
Ben ilk önce Mahmut'u dedim.
Ama önde Mesut vardı, önde Mesut vardı.
Ama ben ilk önce Mahmut'u da.
Önde Mesut vardı.
Ben ilk önce seni gördüm.
Görev tamam.
İlk önce kim gördü?
Mesut'u görmedim ki.
Ay az kala düşüyordu telefon.
Ben ilk önce Mesut'u görmedim ki.
Allah'ım ya.
Beni gördü.
Arkadaşlar kapattı. Şu an Mahmut'unki gitti ama bir kısmı var. Bir de denemelerimizi de açacağız başta.
Evet.
Ne düşünüyorsun Mahmut?
Bir de arkadaşlar yarın Nisa ablamlarla bizim bahçede part 2 gelecek.
O kesin.
Bu part 1.
Gitti yanlışlıkla kapattım.
Mesela arada böyle videolar gelecek Nisa ablamlarla.
Ama yarın arkadaşlar bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.